Yatırım, üretim, ihracat ve istihdam temelinde ülkemizi büyütmek.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhuriyet Meydanı'nda Tokat Havalimanı ve yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış törenine iştirak etti. Bakan Karaismailoğlu burada yaptığı konuşmasında Türkiye'yi orta koridorda dünyanın en büyük gücüne dönüştürmek için çalıştıklarını vurguladı.
18 Mart'ta açılışını gerçekleştirdiğimiz 1915 Çanakkale Köprüsü ve Çanakkale Malkara Otoyolu'nun ardından bir hafta daha geçmeden kısa bir süre içerisinde Tokat Yeni Havaalanı hizmeti açmanın gurur ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ürettiğimiz her proje milletimizin konforunun, yaşam kalitesinin artması, yeni istihdam olanaklarına kavuşması ve ülkemizin bütünsel kalkınması içindir. Milletimizin desteğiyle hayata geçirdiğimiz yatırımlarımız ve planlamalarımızla hedeflerimizi bir bir gerçekleştiriyoruz. Türkiye'mizi orta koridorda dünyanın en büyük gücüne dönüştürmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Havacılık sektöründe yaşanan gelişmeleri aktaran Karaismailoğlu, Tokat'a kazandırılan yeni projelerin de hayırlı olmasını diledi.
Bugün ülkemiz havacılıkta dünyanın en büyük küresel transit merkezlerinden birine dönüştü. En büyük ve önemli havacılık yatırımımız olan İstanbul Havalimanı ağırladığı 36 milyondan fazla yolcu ile 2021 yılında Avrupa'nın en yoğun havalimanı oldu. Sevgili Tokatlı kardeşlerim, Tokat Yeni Havalimanı da atılan tohumların meyvelerinden bir tanesidir. Toplam yatırım maliyeti 1 milyar 200 milyon lira olan yeni havalimanımızda yolcu kapasitesini 2 milyon yolcuya çıkardık. Tokat'ta dört başı mamur, hiçbir eksi olmayan modern bir havalimanı inşa ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Artık seyahatler kısaldı, yolculuklar güvenli ve hızlı olacak. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hem yeni Tokat Havalimanımızın hem de açılışını yapacağımız projelerin Tokat'a, tüm Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Sağ olun, var olun.